Taşıma hizmeti gibi bir hizmet değil. Ee, Sayın e, Milli Eğitim temsilcimizin üç tane çocuğu var, Allah bağışlasın, ama bizlerin de çoluğu çocuğu var. Bizler de bu soruyorum sizlere. Çocuğunuza yirmi üç lira, yirmi iki lira harçlıkla kantin parası verip okutini gösteriyor mu? Şimdi açılış iki yüz on lira diyor personel. Her kilometrede de iki lira on beş kuruş diyor. Bakın e, buraya arabanı var mı? Bakın bizim servis araçlarımız kilometreden bizim depolarımızı dolduracak, bize bir katkıda bulunun ki e, bizler depolarımızda diğer personeller okullarına, iş yerlerine ulaşma şansları ortadan kalkar. Günhan Sinar, Ramazan ayının hepimize hayırlara vesile olmasını, meslektaşlarıma ve siz değerli kurul üyelerine, ülkemize, milletimize hayırlara vesile olmasını. Ee, biz servisler olarak diğer toplu taşıma araçlarından farklı bir nitelik gösteriyoruz, farklı bir taşımacılığız. Dolayısıyla niteliğimiz ve teknik olarak taşımacılık komisyonlar değil, yüzde kırk elli komisyonlar var. Meslektaşlarımız da bundan zaten rahatsız ediyoruz. Böyle bir çalışma olacak. Şimdi okul tarafında e, biz yüzde elli teklifimiz var. Onların da canı sağ olsun.
Peki, teşekkür ederiz. Eşinize geç.
Okul servis ücreti en kısa mesafe olan sıfır bir kilometre için beş yüz elli dört lira. Personel servis ücreti de on on yedi koltuk kapasiteli taşıtların ilk kalkış ücreti olan rakam iki yüz doksan beş lira.
Kalacağız. Bu doğrultuda bugün alınacak kararın ulaşımda hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi hem esnafımızın hizmetlerinin sürdürülebilirliğinin sağlanması açısından önemli olduğunu ve bir mecburiyet içerdiğinin altını özellikle çizmek istiyorum. Bu doğrultuda önergeyi geldiği şekilde oylarınıza arz etmek istiyorum. Kabul edenler, etmeyenler, önerge kabul edilmiştir.
Sayın Başkanım.